Evet sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşım, sevgili dostlarım, hoş geldiniz Gusto Lezzet Dünyası'na. Bugün Bursa'ya gitmenize gerek yok. Köfte yemek için İnegöl köfte, Bursa köftesi ayağınızda Bakü'de Nerimanov'da. Burada neler var arkadaşlar? Tavuk köftesi, at kö-, et köftesi, balık köftesi hepsi mevcut. Yakından gösterelim. Şu tavuk köftemiz bu şekilde. Kilosu on iki manata, içerisinde üç beş tane var. Kıymeti de altı doksan altı. Burada yine tavuk köftemiz var bu şekilde. on iki manat kilosu. sekiz yüz yetmiş beş gram. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Teflon tavaya koyuyorsunuz. Direkt kızartıyorsunuz veya mangalda. Burada Adana kebabımız var arkadaşlar. Kilosu on altı manata. Burada dört tane şişi dört manat seksen kepek hazır. Izgara köftemiz içerisinde dört, sekiz, on iki tane var. Kilosu on altı manat. yedi yüz on sekiz gram, on bir manat seksen altı kepek. Burada Tekirdağ köftemiz var. İçerisinde iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane var içerisinde. altı yüz elli beş gram on manat. Burada şiş köftemiz var arkadaşlar. Kilosu on altı manat. Kaç grammış? üç yüz otuz beş gramı beş manat otuz altı kepik burada. Burada barbekü kebabımız var. İçerisinde e, helal ürünlerimiz tabii ki. Kalbasan çeşitleri, sucuk, sosis ızgaraları. Bu da e, üç yüz elli gramı sekiz manat kırk kepik burada. Böyle acılı tavuk köftemiz var. Kilosu on iki manat. E, burada dört tane içinde peynir var. E, dört manat yirmi altı kepek. Bu şekilde. Burada hamburger köftemiz var arkadaşlar. Hamburger köftesi kilosu da on altı manat. Sırf dana etinden karışık. Dana eti, kuzu eti karışık. Bu şekilde içeride soğan, tuz ve bolca sevgi var. Bu da e, dört yüz beş gramı. dört yüz beş gram içerisinde dört tane var. altı manat kırk sekiz kepek. Burada da yine bizim Türk sucukları, Türk sosisleri, Türk kalbasanları burada mevcut. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsi helal, doğal, lezzetli. Burada hazırlanıp bu şekilde gösterelim imalathanemizi. Burada hazırlanıp burada taze taze servis edip satışa sunuyor. Sosisimiz var peynirli. Sosisimiz var bu şekilde. Gelin bu tamlara mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten Türkiye'de yediğiniz sucukların aynısını birebir Bakü'de, Bursa'da yiyebilirsiniz.
Böyle ısıta pişmiş güzel tavuğumuz var bu şekilde. Bunu göstereyim. Pastırmalarımız var. Kayseri pastırması değil ama onun benzeri. Türk sucuklarımız burada aynı şekilde. Gelin tadına bakın. Tadına bakın ve ele götürün. Kilosu yirmi üç manat seksen kepek. Uşaklar için yine sosisler var. Bu şekilde tamamen içinde baharat yok. Kimyasal ürün yok. Uşaklar için. Hepsi helal. Öpüyorum sizi lezzet dünyamızda. Bursa'ya bekliyoruz. Bak ya.